Selamlar, ben Nisan Hakan, sorularınızı yanıtlamaya geldim. Başlayalım. O zaman harareti arttıracak bir soru. Çizimi kendi isteğinle mi bıraktırdın, Eva ya da balım mı bıraktırdı? Çizimi bırakmadım, çizime ara verdim. Çünkü çizmek çok vakit alan bir iş. Bu sıralar Eva'ya daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Bunun için şimdilik ara verdim diyelim. Eskişehir'in kışı mı, Adana'nın yazı mı? Eskişehir'in kışı. Tabii ki de. Merhaba, Instagram'da yayınladığınız reklam ve sponsorlu içerikler için bugüne kadar ne kadar vergi ödediniz? Ödediniz mi? Ne kadar vergi verdiğimi bilmiyorum ama çok ödedim çünkü yüzde kırk kadar vergi ödüyorum galiba. O, o tür işlerle ajans uğraştığı için ben pek bilmiyorum yani, bakmıyorum. Ama bayağı veriyorum ve tabii ki de ödüyorum yani, bütün işler faturalı. Her sanatçının beslendiği bir ilham kaynağı vardır. Sizin mizah anlayışınızın oluşmasında aile, çevre, yaşanılan yer, edinilen tecrübeler gibi hangi etkenler daha çok etkili olmuş olabilir? Çizginizin oturmasına yardımcı olan ustanız oldu mu? Teşekkür ederim. Çizgimin oturmasına yardımcı olan usta Emrah Ablak kesinlikle. Şu an baktığınızda çizgim onun çizgisine pek benzemiyor olabilir ama ben Emrah'ı, Emrah abi çok taklit ettim zamanında. Daha böyle kemik dönemi çizgilerime bakarsanız neredeyse böyle birebir falan taklit ettiğimi görürsünüz çok rahat. Mizah anlayışının oluşmasında ne etkili oldu? Vallahi bunu pek bilmiyorum ya. Buna bilmi- bilmiyorum. Beni böyle çiz, beni şöyle çiz etkinliği daha gelmiyor. Bu bir soru mu? <laughs> Evet, şimdilik gelmiyor. Belki sonra yaparız tekrar. İsminizin reklamı için Ekşi Sözlüğe yüksek bir ödeme yaptığınız söyleniyor. Doğru mu? Çok zor sorular bunlar. Hararetlendim. <laughs> Pas için teşekkürler. <laughs> Merhabalar, ne işle meşgulsünüz? Hayatınızı nasıl geçiriyorsunuz ve boş zamanlarınızda ne yapmaktan hoşlanırsınız? Ne işle meşgulüm? Karikatüristim. Yakın zamana kadar çok yoğun bir şekilde karikatür çizdim. Durmadan, çok fazla. Instagram'da paylaşılan beni çizler vardı. Bir de Instagram'da paylaşılmayan ayrıca özel beni çiz işleri oluyordu. Onlarla çok vakit harcadım. Şimdilik ara verdiğim için YouTube üzerinden devam ediyorum sadece. Boş zamanlarımda ne yapıyorum? Valla boş zamanım yok. Boş zamanımın tamamını Eva alıyor. Eva'dan kalan zamanda da bu aralar tekrardan gitar çalmaya başladım. Gitarla vakit geçiriyorum. Seçimi kim kazanır? Arkadaşlar kasa her zaman kazanır. Az önce yüzde kırk vergi verdiğimi söyledim. <laughs> Yani <laughs> aşağıdaki isimleri en komikten daha az komiğe sıralar mısın? Erdil'i en sona koyalım. <laughs> Erdil'i en sona koyalım. Aa, kendi ismimi onların arasında görmek çok tuhaf hissettirdi şu an. Beni dörde koyalım. Er, Erdil'in üstüne mi koy? Çok ayıp oldu şimdi. Öyle yapalım. Yok öyle yapmayalım ya. Ay çok ayıp. Beni en sona koyalım, Erdil'i üste koyalım. Vazgeçtim. Erdil'i, Erdil'i silelim. <laughs> En üste Yiğit'i koyacağız. Sonra Umut, sonra Uğur. Erdil kontenjanına Emrah Abla'ya yerleştiriyorum. Tamam böyle.
Böyle oldu. Sizin en çok okumaktan keyif alıp güldüğünüz karikatürist kimdir? Yiğit ve Emrah. İkisi özellikle. Bence kariyeriniz evlilikten önce ve sonra olmak üzere ikiye ayrılıyor. Evlilikten önce üretken olmadığınızı düşünüyorum. Bu konuda bir yorumunuz var mı? Valla aynı şeyi Seda'ya sorduğumuzda o da evlilikten <laughs> öncesi daha iyiydi diye cevap veriyor. Bu yüzden çok emin değilim ya neden öyle olduğuna. İsminiz kadın ismi, soy isminiz erkek ismi. Bu durum sizi üzüyor mu? Soyadım Özkan. İsmim Nisan. Evet, Nisan ismi birçok isimler sözlüğünde kadın ismi olarak geçiyor. Ama bence Nisan ismi erkek ismi çünkü ben hiç hayatımda <laughs> Nisan diye bir kadın tanımadım. <laughs> Bence bir yanlışınız var. <laughs> Merhaba, Umut Sarıkaya mı Yiğit Özgür mü? İkisi de. İkisi de birbirinden çok farklı ve çok kıymetli çizerler. İkisi bambaşka çizerler ya. İkisi de lazım. Eva'yı tek kelimeyle anlatabilir misin? Valla hayranlık diye isim geliyor ya. Öyle öyle desem yanlış olmaz herhalde. Doğru olur. Yani Eva'ya ne, ne, ne zaman baksam hayranlık duyuyorum. Gerçi birçok anne baba çocuğuyla ilgili aynı şeyi düşünüyordur herhalde. Ama benim hissim bu yani. Neden karikatürü ikinci plana attınız? Bu konuda çok yetenekli olmanıza rağmen teşekkür ederim. Bir de eski videolarınızı izleyince siz de değiştiğinizi düşünüyor musunuz? Bunu Bunu kötü anlamda mı sormuş, iyi anlamda mı sormuş yoksa öylesine mi sormuş? Ya bilmiyorum ya, eski videoları izleyince değiştiğimi düşünüyorum. Tabii canım, büyüyorum yani. Aradan kaç yıldır video atıyorum? dört mü? dört yıldır falan video atıyorum herhalde. Yani çok yoğun olmamakla birlikte değişiyorum. Mert size yaşlanınca bakar mı? Mert bize <laughs> bakmaz. <laughs> Mert şu an bile e, evden çıkmak ve taşınmak istiyor ama kiralar yüksek olduğu için bir türlü cesaret edemiyor. Adana'yı özlüyor musunuz? Evet ise en çok nesini özlüyorsunuz? Topşik'in devamı gelir mi? Adana'yı özlüyorum. Adana'nın özellikle yemeklerini çok özlüyorum. Seda'nın ailesi Adana'da ve Seda'nın ailesini hakikaten seviyorum. Çok eğlenceli insanlar. Onları çok özlüyorum. Ama işte böyle bir Adana deyince de hava sıcaklığını hatırlıyorum ve böyle şey yapıyorum. Böyle terlemeye <laughs> başlıyorum öyle diyeyim herhalde. Topşik'in devamı gelir mi? Topşik'in devamının gelmesini çok isterim ama yani benim Topşik'in devamını çizmem bir yılımı alır ya. Sadece ona odaklansam yani bir yıl boyunca çizmem gerekir hakkını vermek için. Öyle bir şey de şu an yapamam yani. Her şeyi bırakıp oturup da Topşik çizmek istemiyorum. Gelmez. <laughs> Ya da gelir. Belki emekliliğimde gelir. Ama emekliliğimde geliyorsa ben emekli olmuş oluyor muyum? Neden kız ismi koymuşlar? Hatun sanıp fotoğrafa tıklamıştım. Hayal kırıklığına uğradım. Tamam, bu kısmı için bir şey diyemeyeceğim. De neden kız ismi koymuşlar? Aslında bu ya isim şeyden geliyor. Benim babamın askerde tanıdığı, çok sevdiği bir komutanının ismiymiş. yetmiş altıda Nisan isminde bir komutan varmış o zamanlar. Buradan kendisine selam olsun. Yani adım oradan geliyor. En fakir hissettiğin anı anlatabilir misin? İlginç bir soru. Bir yudum alıp bunu düşüneceğim.
Hmm. Ya çok an geliyor aklıma. <laughs> Hangisini seçsem ki? beş lirayla beş gün geçirmek zorunda kalmıştım. Ve gururumdan kimseden de para istememiştim. Bu iyi bir YouTube içeriği olabilirmiş. O sıralar bunu ben akıl edememişim. Böyle kendi kendime <laughs> acımdan öldüm yani. <laughs> Herhalde odur. Neyse sonra geçti ama o dönem. Hoş geldiniz. Çok eğlenceli ve şirin bir aileniz var. Sırrın nedir abi? Hanımcılık mı? Evet. Kırbaç bayağıdır gözükmüyor ortalarda. Çöpe mi attınız? Hayır, atmadım çöpe. Muhtemelen tekrardan döner. Bazen devamlı yaptığım şeylerden sıkılıyorum. Bir kenara kaldırıyorum. Belki çıkarım tekrardan, bilmiyorum. Ya bir de daha az takipçi varken daha eğlenceliydi ya. Şimdi çok fazla takipçi oldu. Elimde kırbacı sallaya sallaya gezmekten çok utanıyorum ya. <laughs> beş yıl sonra sosyal medyanın durumunu ve kendinizi nerede görüyorsunuz? Influencerlık bir meslek olabilecek mi? Yoksa yeni iş dalları mı ortaya çıkacak? Zaten bundan beş yıl önce de influencerlık bir meslekti. Bayağı meslekti ya. beş yıl sonra ne olur bilmiyorum. Muhtemelen bu sektör daha da büyür. Öyle duruyor. Lombak'ın Hediyeli Kemik dergisindeki Nisan Hakan'sanız. Evet oyum. Haydi iki bin ikiye geri dönelim deseler döner misin? Değilseniz yorum yok. O dönemdeki mizah dergilerinin tadı bambaşkaydı. Çok güzeldi, onu özlüyorum. Ama dön deseler dönmem. Geldik hararetli yorumlara. Okuyacağım, size de okuyacağım. Nisan Hakan'ı ucuz tatlılar, beni çiz karikatürleri yaparken daha sempatik ve eğlenceli buluyordum. Kızı Eva üzerinden bu kadar prim kasması, gelecekte çocuğu mahcup düşürecek paylaşımlar yapması, dalga konusu etmesi çok üzücü. Böyle minnoş bir adamın bu hale gelmesi de şaşkınlık verici. Umarım bir yerde biter bu paylaşımları. Mahcup düşürecek paylaşımlar yapmıyorum. Dalga konusu da değil. Kızım üzerinden prim de yapmıyorum. Aslında birçok insanın yaptığı gibi ben çocuğumu Instagram'da fotoğraflarını ya da videolarını paylaşıyorum. Herkesin yaptığı gibi. Eva'nın değişik bir havası var herhalde. Çok dikkat çekiyor. Buna da çok şaşırıyorum ben de. Bu kadarını beklemiyordum. Yani hatta Eva'nın en çok yayılan videolarından biri benim paylaştığım video bile değil. Mesela Tuğba'nın kanalından yayılan bir video. Böyle bir cevap verebilirim. Ben her zaman hayatımdan e, bir şeyler, hayatıma dahil olan şeylerden paylaşımlar yapıyordum. Ve yani çocuğun olunca da bundan kaçamıyorsun. Çünkü çocuk böyle hayatının merkezine oturuyor. Onu görmezden gelemiyorsun. Öyle söyleyeyim kısacası. Yakışıklı, komik ve bir o kadar da hamarat karikatürist. Yapmaya çalıştığı yemekleri, kedileriyle kavgalarını, eşiyle muhabbetlerini kahkahayla takip ediyorum. Çoktandır takipçilerinin karikatürlerini çiziyor. Kendisine yakında ben de fotoğraf gönderip beni de çiz Nisan'sı diyeceğim. Teşekkür ederim. Bayağı bu yorumu atalı bayağı olmuş.
Bu adam kadar yeter artık dedirten olmadı ya, bir sus. Bir dur, iki dakika soluklan yeğenim. Sürekli bir telaş, hep iş üretmeye çalışması. Kusmaya az kaldı. Aa, çok tuhafmış ya. Bu olumsuz bir yorum değil ya bu arada. Instagram'da takip etmeyi en çok sevdiğim kişilerden biri kendisi. Ne kadar doğru bilmem ama sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla çok tatlı, özenilesi bir ailesi var. Teşekkür ederim. Eşiyle bebeğiyle komikler falan. Benim çizgileri de gayet eğlenceli. Teşekkür ederim. Olumlu yorumlarla ilgili insanın bir şey diyesi gelmiyor ya. Instagram'dan takip etmeyi bıraktığım çizer son zamanlarda sadece sponsorlu içerik paylaşacağı zaman hikaye atıyor. Onun dışında ne Eva var, ne komiklik, ne çizim. Doğru. Biz seni komik şeyler ve özellikle Eva paylaş diye takip ettik. beş gün hikaye yok. Sponsor olunca aynı gün on hikaye var. Sponsor paylaşımı sonrasında yine hikaye yok. Ben bir, bir yudum daha alayım. Bu da doğru. Böyle olmaz Hakan, daha fazla paylaşım ya da günlere yayılmış paylaşım istiyoruz. Ya şey, daha story atmamın sebebi Eva'yla daha fazla vakit geçirmek. Bir de onun dışında ya story atmıyorsam muhtemelen bir sonraki video için bir şeyler yapıyorumdur muhtemelen. Çok tatlı bir insandır. Bizi, en azından beni hayatına merak uyandırmayı başarabilen ve adapte eden nadir sosyal medya insanlarından birisidir. Tabii kendisi karikatürist, orası ayrı. Instagram kullanmadığım için şu aralar bakamıyorum ama arada Twitter'da karşıma çıkıyor. Neşeleniyorum. Teşekkür ederim. Çizim yaparken olmazsa olmazlar. Çizim yaparken olmazsa olmazlar YouTube. YouTube'dan bir şeyler dinlemek. Yani müzik dinlemek değil. Müzik dinlerken insanın kafası şişiyor. Çizim yapmak çok uzun vakitler aldığı için hakikaten o kadar uzun süre müzik dinleyemiyorsun. Türk mizahının doruk noktası Yiğit Özgür. YouTuber'ları itici yapan detaylar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çocuğunun yeteneğini keşfetme sürecinde ebeveyn. Bence hayal kırıklığıdır ya herhalde. Çünkü hep bir beklentin oluyor çünkü. Ve muhtemelen asla beklentilerin gerçekleşmeyecek. Bir evde huzur olduğunu gösteren detay. <laughs> Hiç öyle bir evde yaşamadım diyormuşum. Bir... İlişkilerde doğru insan nasıl anlaşılır? O olmadan da hayatıma devam ederim diyorsan bence doğru insan odur galiba. Hiç böyle de doğru insan tespit edilmez ki. Ama <laughs> yani bilmiyorum, bu çok zor. Kişinin kendisini en özgür hissettiği an. Tuvalette olduğu an ya. Kimse gelip senden bir şey istemez çünkü. Babaların garip huyları. Konuşmamak. Ekşi itiraf. Buraya gelirken parfümümü yanlışlıkla fazla sıktığım için yol boyunca baygınlık geçirdim. Kendi kokumdan. Karikatürün tamamen bitmesi. Karikatür tamamen bitmedi ama muhtemelen bitecektir. Üzücü ama böyle. Kadınlar komik erkek sever. Bu kadar erkeği kim seviyor o zaman ya? Bütün erkekler komik değil ki. Kız babası olmak çok ayrıcalıklı bir şey. Çünkü babalarına daha düşkün oluyorlar. Hani eşinin yanında daha bir ayrıcalıklısın ve sürekli seni kıskanıyor. Hoş. Hayatından memnun olmayanlara tavsiyeler. Kendin için bir şeyler yap. Karikatür çizmek isteyip espri bulamamak. Bütün karikatüristlerin başına gelen bir şey. Bulana kadar masa başında oturacaksın. Çocuklarla girilen komik diyaloglar. Henüz bizimki konuşmadığı için buna <laughs> bir cevap veremeyeceğim. Evet. Bu kadar.